Merhabalar, ben MİKRO LAZER firma sahibi Engin Şenler. MİKRO LAZER firması olarak kişiye özel altın, gümüş ve pırlanta üretimi yapıyoruz. Bayilik anlaşması yaptığımız müşterilerimiz için hizmetlerimiz. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda kendi logosuyla paketlemesini yapıp dünyanın her yerine kargosunu yapıyoruz. Firmamızın geliştirmiş olduğu yazılım sayesinde yurt içi ve yurt dışı pazar yerlerine tam entegrasyon sağlıyoruz. Bayilerimizle beraber bu yazılım sayesinde siparişlerimizi kolayca yönetebiliyoruz. Bayilerimiz tarafından oluşturulan siparişler tasarım birimleri tarafımızdan onaylanır. Sonraki aşama kişiye özel tarafı. Burada ürünler modellenir ve müşteri onayına sunulur. Onaylanan siparişler lazer kesim ve üç boyutlu modellemeden tezgahımıza gelir. Sırasıyla tezgahımızda kaynak işleri ve montaj işleri oluşur. Ondan sonra ürünlerimiz taş mıhlamaya gider. Sonrasında cila ve kaplama bölümüne geçer. Buradan sonraki işlemde ise paketleme bölümü. Titiz bir kalite kontrol sürecinden geçirilir. Hazır hale gelen takılar özenle paketlenip müşterilerimize ulaştırılır. Müşterilerimiz neden bizi tercih ediyor? Geniş ürün yelpazemiz, kendimize özel yapmış olduğumuz yazılım ile altın, gümüş, pırlanta ve kendine özgün takılar yapma imkanı. Global ölçekte paketleme ve kargo hizmeti. Online satış kanallarına tam entegrasyon sağlıyor. Yüksek hassasiyet ve kusursuz işçilikle hizmet veriyor. Başakşehir Model Kuyum Merkezi'nde bulunan MİKRO LAZER firmamızda sizleri de bekliyoruz.